Merhaba arkadaşlar. Nefis Tarif ve Sunumlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için beş dakikada hazır bisküvi topları tarifi hazırladım. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca destekleriniz için de yorumlar kısmına yorumlarınızı bekliyorum. Öncelikli olarak iki paket petibör bisküviyi rondomuzun içine alalım. Un kıvamına gelinceye kadar rondodan geçirelim. Gördüğünüz gibi bisküvilerimiz un kıvamına geldi. Rondodan geçirmiş olduğumuz bisküvilerimizi derin bir kaba boşaltalım. Kalan bisküvilerimiz için de aynı işlemi yapalım arkadaşlar. Bisküvilerimiz artık hazır. Üzerine iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri, iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı süt ve iki yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ilave edelim. Elimizle güzelce yoğuralım. Yoğururken bu arada arkadaşlar kıvamına bakmaya özen gösterelim. Ben burada yarım çay bardağı daha süt ekledim ve yoğurmaya devam edelim. Videoda da gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce renk alıncaya kadar yoğuralım.
Ele yapışmayacak bir kıvam alıncaya kadar yoğurmayı devam edelim. Daha sonra yoğurmayı bırakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı da gayet iyi. Artık şekil verebiliriz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz ve elimizle güzelce yuvarlayalım. Ben yuvarladığım topları başka bir tabağa aldım. Arkadaşlar çok pratik bir ikramlık tarifi, oldukça da kolay. Denemenizi tekrar tekrar tavsiye ediyorum. Bu işlemi hamurum bitinceye kadar devam ediyorum. Bu tarifi dilerseniz havuçlu da yapabilirsiniz. İstene, içine isterseniz ceviz, fındık ya da Antep fıstığı da koyabilirsiniz. Bunlarla da gayet güzel oluyor. Hazırlamış olduğum bisküvi toplarım gördüğünüz gibi hazır arkadaşlar. Artık bisküvi toplarımı teker teker Hindistan cevizine buluyorum. Gördüğünüz gibi. Bu işlemi teker teker hepsini uygulayalım arkadaşlar. Ve sunum tabağımıza dizelim. Çok çok güzel bir tarif oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Dediğim gibi içerisine isterseniz ceviz, fındık ya da Antep fıstığı da koyabilirsiniz. Çay saatlerinizde hazırlayabileceğiniz mükemmel bir tarif. Gördüğünüz gibi toplarım hazır. Ben üzerine önceden rondodan çekmiş olduğum Antep fıstıklarını serpiştiriyorum. Görüntüsü, tadı gerçekten harika bir tarif oldu. Videoda da gördüğünüz gibi arkadaşlar, iç dolgusu da gayet güzel. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Deneyecek olan arkadaşlar denedikten sonra yorumlar kısmına mutlaka yorumlarınızı bekliyorum.